Burada yemeğiniz karşılanıyor, kalacak yeriniz karşılıyor. Hatta neredeyse gezdirin deseniz bile insanlar gezdiriyor yani. Merhaba millet, Isparta'dan Konya'ya geldik. Otostopla geldik arkadaşlar. Bugün Konya'da olacağız. Hatta bir iki gün boyunca Konya'da olacağız. Biraz İç Anadolu'nun güzelliklerini böyle yerinde keşfetmeye devam edeceğiz. Şimdi Konya denince arkadaşlar aklınıza ne geliyor? Mesela size sorayım. Ne geliyor aklınıza Konya deyince? Değil mi? Mevlana gelir, bitmeyen ovalar gelir, etli ekmek gelir falan filan, böyle çeşitleri gider. Peki hiç Konya insanı nasıl yaşıyor? Nasıl kültürü var? Buradaki esnaf ne yapıyor diye bir bilginiz var mı? Bununla ilgili çekilmiş bir vlog var mı? Ben görmedim. Ama biz bugün esnafımızla konuşacağız. Konya'da halkımızla konuşacağız. Elimizden geldiğince kültürlerini size yansıtmaya çalışacağız. Bugün herhangi bir antik kent, herhangi bir kilise, herhangi bir ne bileyim oralara buralara gitmeyeceğiz. Tamamen halkla beraber olacağız. Peki şimdi nerede miyiz? Konya'nın Güneysınır ilçesindeyiz. Burası Konya'nın en has ilkelerini, geleneklerini, göreneklerini yaşayan semtlerden biri. Çok da az bir biliniyor. Ya da en azından biz mi az biliyoruz bilmiyorum. Yani Hatun sen biliyor muydun? Bilmiyordun tabii ki. Nereden bileceğim? Tabii bir sürü Konya'da yaşayanlar bile bu ilçeden haberi yok. Ama biz buraya geldik. Bugün keyifli bir video olacak. Hey, Konya'yı merak edenler toplansın. Harikulade bir video başlıyor. Konya gezimizde bize rehberlik eden Ümit abimiz var. Ümit abi, bugün nereleri gezeceğiz seninle beraber?
Bugün gezeceğimiz güzergah ilk önce Göksu'dan başlayalım.
Hı hı.
Göksu, bin yıllık anıt ağaç, Akışla Yaylası.
Hı.
Bizim çok güzel bir piknik alanımız, mesire alanımız. Ağaçlandırma alanımız var. Şifalı suyumuz olan adı üzerinde Uyu Suyu dediğimiz bir bölge var.
Teşekkür ederiz. O zaman yolculuğumuz yavaş yavaş başlasın mı?
Çok teşekkür ederim.
Haydi bakalım.